Sevgili arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Münih'ten hepinize sevgilerimi yolluyorum. Ben Eda Özlem Gökşen. Mayıs ayını arınmayla birlikte geçireceğiz ve Haziran dolunayıyla birlikte de e, detoks programımızı tamamlayacağız. Yani size çok güzel bir detoks programıyla geliyorum. Ee, geçen sefer ücretsiz yapmıştık. O yüzden bu sefer de gene detoks programımızı ücretsiz yapacağız. on iki Mayıs'ta detoksun tanıtımı nasıl yapılacağımıza dair bir ücretsiz çalışma yapacağım. Hepinizi şimdiden sevgiyle bekliyorum. Münih çok soğuk <laughs> gördüğünüz gibi şapkalar, atkılar falan ee, bu şekilde geziyoruz. on iki on üç derece hava birdenbire değişti. Şimdiden hepinizi sevgiyle yeni detoks programına bekliyorum. Selamlar.
Sevgili arkadaşlar, tekrardan selamlar. Detox programıyla birlikte bedensel olarak farkındalığımızı arttırmak ve bağımlılıklarımızdan kurtulmak için, özellikle ekmek yeme ve tatlı yeme bağımlılıklarımızdan kurtulmak için bedenimizin neye ihtiyacı var, ruhumuzun neye ihtiyacı var, bunları fark etmek için on yedi Mayıs'ta gene ücretsiz bir çalışma yapıyor olacağız. Burada ekmek yeme alışkanlığınızı, ekmek, pilav, işte makarna, cips, kola, ne varsa bunları masaya yatırabileceğiniz bir çalışmayla hep birlikte olacağız. Online bir çalışma olacak. Zoom üzerinden online çalışacağız. Ee, daha önceden buna benzer bir çalışma yapmıştık. O yüzden bunu da tekrardan istek üzerine ücretsiz e, yapıyor olacağım. Bu çalışmayı e, detoks süresinde de zaten e, kullanacağımız için gerçekleştireceğiz. Yani çok faydasını göreceğiniz bir çalışma olacağına eminim. Hepinizi sevgiyle bu çalışmaya da bekliyorum. Ayrıntılı bilgi için bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Asistanım size geri dönecektir. Sevgiler, selamlar.